Türkiye'deki tek 675 SR'ımıza Türkiye'deki tek koruma demirini takacağız arkadaşlar. Abi çok iyi değil mi ya? Ulan ya. Şapkalı yapıyor ha. Yemin ederim yapıyor. Lan buraları ne toplamışız lan, bunlar ne zor işler ha. Vallahi biz mi topladık lan? Biz iyi gaza gelip toplamışız bunu. Ben sana diyeyim. Şu an mesela şeyim ya, disable. Şu an bunu yapamam yani. 675 seversin aşkım. Yani siz de beğenin yani, anladın mı? Videoyu beğenmeme diye bir şey yok lütfen. İlk durağımız Adana. Buradan Can abiye de selamlarımı iletiyorum. Ne diyor? <laughs> Çin malı, Çin firması yani. Niye kabul edeyim ki? Yani Çin malı deyince ne ırkçılığım yani. Evet arkadaşlar, şapkalı 10 koduyla indirimli olarak bunu bir kere yapacağız. Böyle neyle, ondan sonra 10 dakika. CF Moto'da parça yok, bilmem ne yok. Aynen kanka, yok. Türkiye'de tek motor A var kardeşim. A koruma demiri var kardeşim. Sadece doğru adama ulaşmıyorsun. Kardeşim ben Türk'üm. Ben böyle şeyler okumuyorum ki. Ne diyor oğlum? TR'de tek yani 675. Dünyada tek yapacağım. Parça yok. Bunu parça parça topladık ya. Bu parça çıkmadı. Bulamıyoruz. Ne diyor oğlum? Bir kapağını takıyoruz, videomuzu bitiriyoruz. Mu? Hayır. Bir çalıştırıp alev attırıyoruz.